Arkadaşlar videoyu burada durduruyorum. Size süper bir haberim var. Evet arkadaşlar, Huggy Wuggy tişörtlerimiz çıktı. Siz de bu Huggy Wuggy tişörtlerine sahip olmak istiyorsanız anne ve babanızdan bu Huggy Wuggy tişörtlerini size almalarını söyleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ilk Huggy Wuggy tişörtümüz bu. Ve bu da Huggy Wuggy ve Kissy Missy tişörtümüz. Ve tekrardan bir Huggy Wuggy tişörtü. Evet arkadaşlar, bu Huggy Wuggy ve Kissy Missy tişörtlerine sahip olmak istiyorsanız anne ve babanızdan bu Huggy Wuggy tişörtlerini size almalarını söyleyebilirsiniz. Ekrana çıkmış olan WhatsApp sipariş numarasına yazarak bu tişörtleri satın alabilirsiniz. Ve şu an ekrana çıkmış olan Instagram hesabına yazarak da arkadaşlar bu tişörtleri satın alabilirsiniz. Demiş olduğum gibi ekrana çıkan hem WhatsApp numarasına yazarak hem de Instagram hesabına yazarak arkadaşlar bu Huggy Wuggy tişörtlerine ve Kissy Missy tişörtlerine sahip olabilirsiniz. Bir sürü Huggy Wuggy tişörtlerimiz var. Mutlaka annenizden ve babanızdan Huggy Wuggy tişörtünü size almalarını isteyin arkadaşlar. Tek yapmanız gereken şu anda ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp sipariş numarasına mesaj atmak arkadaşlar. Ve tabii ki de şu an ekrandaki Instagram hesabımıza giderek de orada kolaylıkla sipariş verebilirsiniz. Mutlaka annelerinizden ve babalarınızdan sizlere Huggy Wuggy tişörtünü almalarını isteyin. O zaman videomuza devam edelim. Arkadaşlar videoyu attık. Hazır mısınız? Açıyorum. 3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar Rafadan Tayfa'daki Kamil'le WhatsApp'tan konuşacağız. Evet arkadaşlar, sonunda Kamil hakkında videolar geldi. Video başlamadan önce en sevdiğiniz Rafadan Tayfa karakterlerini yorumlara hemen yazın. Bu arada 5'ten geriye doğru sayacağım ve herkes aşağı taraftan videoya like atsın. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hemen aşağı taraftan videomuza like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz de kırmızı abone ol butonuna basarak kanalımıza abone olup OFC ailesine katılabilirsiniz. Herkes o yüzden OFC ailesine katılmayı unutmasın. Abone olun. Videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk başta Rafadan Tayfa'nın en güzel, en sevdiğiniz oyununu oynayacağım. Evet arkadaşlar, burada Akın var, Mert var, Kamil var, Hayri var. Bakın arkadaşlar Hale var. Gördüğünüz gibi Hayri'nin kardeşi Hale de var. Arkadaşlar bütün Rafadan Tayfa karakterlerinin hepsini burada görüyorsunuz zaten. O zaman start butona başlayıp oyunumuzu başlatalım. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi Akın'la arkadaşlar böyle bakın ben şu altımıza bir şey var, böyle kayıyoruz. Hayır, taşlara çarpmamamız lazım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi, ah seni alamadım arkadaşlar, oradaki bir kızı alamadım. O kızın ismini yorumlara yazın. Bakın taş geliyor. Taşlara çarpmamam lazım arkadaşlar. Şöyle zıplıyorum. Hop, şunları şöyle alıyorum. Zıpladım bakalım. Hoppa. Aha arkadaşlar mıknatısı aldım. Aha bunu da aldım. Evet tam turboya bastım. Hadi seni de alayım. Gel bakayım. Aha onu alamadım arkadaşlar. Onu neden alamadım? Onu arkama almam lazım ama alamadım bir türlü. Bakın zıplıyorum böyle. Hop arkadaşlar bu oyun cidden. Hayri, Hayri gel. Arkadaşlar Hayri'yi alamadım. Of ya, Hayri'yi alamadım arkadaşlar. <gasps> Oyun bozuldu. Lan oyuna ne oldu? Arkadaşlar oyun bozuldu, bir dakika. Olamaz, bastıramayacağım. Oyun bozuldu.
Arkadaşlar oyun bozuldu. İnanamıyorum şu anda oyun bozuldu. Bir dakika kendine geldi. Oyun kendine geldi. Ya bu oyuna neler oluyor böyle? Arkadaşlar tam oyunu oynayacağım derken var ya oyun bozuldu ya. Of, hemen şöyle Basri amcayı alayım. Alamadım arkadaşlar Basri amcayı. Basri amcayı almam için ne yapmam gerekiyor? Evet şöyle, evet turbomuzu aldık arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde gidiyoruz şu anda. Evet şu sulara çarpmamam lazım arkadaşlar. Evet şu sulara çarpmamam lazım. Hop şöyle zıplıyorum ve evet durduk. Tekrardan başlatıyorum arkadaşlar. Daha yine oyun bozuldu. Oyunu oynayamadım çünkü. Bu oyun lanetlenmiş mi? Ne olmuş arkadaşlar? Evet şöyle gidelim bakalım. Şöyle zıplıyoruz arkadaşlar. Turbomuzu açtık. Aa, arkadaşlar gördüğünüz gibi Basri amcayı alamadım. Basri amcayı nasıl alacağım ben? Şöyle hemen turboya baslayalım. Arkadaşlar oradaki Basri amcayı bir türlü alamadım ya. Basri amcayı almam lazım ama nasıl alacağım acaba? Şöyle tıklayacağım mı? Bir dakika. Ha, mıknatısı da alalım. Arkadaşlar mıknatısı da, of ne zıpladık be. Evet hadi gel bakalım seni alalım. Aa, alamadım arkadaşlar onu. Onu neden alamadım? Bir dakika şöyle durdurabiliyor muyum? Arkadaşlar onu alamadım ya. Hayri'yi de alamadım. Evet şöyle oyun yine bozuldu. Ya bu oyuna ne oluyor? Arkadaşlar oyun gitti, kafayı yedi. Şu an oyun gitti, kafayı yedi. İnanamıyorum ya. Arkadaşlar oyun nasıl bozuluyor görüyor musun? Ne oluyor bu oyuna? Ne oluyor? Aa Hayri, Hayri, Hayri gel buraya. Hayri'yi alamadım. Hayır. Hayri'yi alamadım arkadaşlar. Hayri'yi de alamadık ya. Oyun bozuluyor çünkü arkadaşlar. İnanamıyorum şu an. Oyun ha geldi kendine. Of ya arkadaşlar bu oyun kafayı yedi ya resmen. Heh, böyle gördüğünüz gibi. Heh, hadi bakalım. Of havalara uçuyorum. Gel bakalım. Arkadaşlar Jale'yi alamadım ya. Evet nasıl arkama alacağım acaba? Bir yerlere basıp almam lazım. Bir dakika şu ana menüye döndüm arkadaşlar. Bu oyunu nasıl oynayacağım ya? Sol el diyor. Sol el neyim? Hadi bakalım. Sol elle. Ha arkadaşlar buna basınca zıplıyor. Tamam. Evet şöyle gidiyoruz gördüğünüz gibi. Evet buraya basınca da zıplıyor. Buraya basınca. Ha Hayri. Hayri'yi alamadık. Hayri'yi neden alamadık? Hayri'yi almamız lazımdı. Hayri'yi alamadık arkadaşlar. Evet. Hayri'yi bir türlü alamadık ya. Of ya. Şunu alalım ha. Evet arkadaşlar kalkanımız vardı böyle. Ne güzel Hayri'yi alamadık ya. Hayri'yi alacaktık. Evet bunlardan zıplıyorum şöyle arkadaşlar. Hop şöyle. Oo ikili zıplayış. Evet Basri amca. Basri nasıl alacağız Basri amcayı? Arkadaşlar bir öğretir misiniz? Buradaki karakterleri nasıl alacağım ben arabama? Evet böyle zıplıyorum. Oyun yine bozuldu. Aman Allah'ım arkadaşlar oyun yine bozuldu. Oyun yine bozuldu. Bakın gördüğünüz gibi hareket edemiyorum. Oha WhatsApp'tan biri yazdı. Lan WhatsApp'tan kim yazdı bize? Arkadaşlar WhatsApp'tan biri bize WhatsApp'tan mesaj attı. Gelin bakalım kim atmış. Evet arkadaşlar Rafadan Tayfa'daki Kamil bize bir mesaj attı. Benim numaramı nereden biliyor bilmiyorum ama bana gördüğünüz gibi Rafadan Tayfa'daki Kamil bana bir mesaj attı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu Kamil arkadaşlar. Rafadan Tayfa'daki Kamil'i biliyorsunuz. Merhaba Onur, ben Kamil Rafadan Tayfa'daki diye yazmış. Merhaba Kamil, ne yapıyorsun? Numaramı nereden buldun? Nereden buldun? Ben de tam Rafadan Tayfa oyununu oynuyordum. Ben de tam Rafadan Tayfa oyununu oynuyordum.
Oynuyordum yazıyor. Numaranı bir yerden buldum, sorma Onur dedi arkadaşlar. Acaba bu Kamil numaramı nereden buldu ya? Arkadaşlar biz tam Rafadan Tayfa oyununu oynuyorduk. Bakın Kamil bize mesaj attı. Hem de benim numaramı bilmeye. Arkadaşlar benim numaramı nereden buldu bu Kamil ya? Bilmiyorum. İşte oradan buldum onu. Neden yazdın bana? Neden yazdın bana? Nasılsın? Ne haber diyeyim? Evet arkadaşlar ben Kamil'i çok seviyorum. Rafadan Tayfa'daki en sevdiğim ikinci karakter benim Kamil arkadaşlar. İlk baştaki zaten Hayri biliyorsunuz arkadaşlar. En sevdiğim karakter Hayri. Sonra da Kamil. Sana söyleyecek çok şeyim var Onur. Ne oldu? Ne oldu Kamil diyeyim. Ne oldu Kamil? Ne oldu Kamil? Ne söyleyeceksin bana? Ne söyleyeceksin bana? Acaba arkadaşlar bu Rafadan Tayfa'daki Kamil bize ne söyleyecek? Biliyorsunuz ki bize Rafadan Tayfa'daki Hayri bir video atmıştı. Gizemli bir video atmıştı. Bakalım bu Kamil bize ne diyecek? Aslında şöyle bir şey var. Şöyle bir şey. Sen Hayri ile çok uğraştığın için seni korkutmamı istediler. Hayır. Kamil beni neden korkutuyorsun? Beni neden korkutuyorsun? Korkutuyorsun. Ben Hayri'yi çok seviyorum. Ben Hayri'yi çok seviyorum. Hayri de beni çok seviyor. Evet arkadaşlar ben seni de çok seviyorum Kamil. Evet arkadaşlar Kamil'i ben cidden çok seviyorum. En sevdiğim ikinci Rafadan Tayfa karakteri Kamil arkadaşlar. Evine gelmemi ve ufak tefek tuzaklar hazırlayacağım sana. Ne? Kamil ne diyorsun sen? Kamil ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen? Ben seni çok seviyorum. Arkadaşlar ben Kamil'i çok seviyorum ama Kamil evime gelecekmiş. Hatta ve hatta şu an seni izliyorlar. O oyun lanetli onu. Arkadaşlar daha yeni oynadığımız oyun lanetliymiş. Kamil diyor bu saatte girdiğin için o oyun lanetli diyor. Saat kaç biliyor musun? Evet saat gece 1 şu anda. Evet arkadaşlar şu an saat tam gece 1 neredeyse. Üstündeki o siyah Suicide yazan tişörtü yırtarım, haberin olsun. Kapat o kamerayı diyor. Arkadaşlar Kamil üstümdeki tişörtü ne renk olduğunu bile biliyor. Bakın Kamil üstümdeki tişört hangi renk? Evet arkadaşlar üstümdeki tişört gördüğünüz gibi siyah bir tişört. Bakalım arkadaşlar bilecek mi? Siyah yazdı. Arkadaşlar siyah Onur yazdı. Neden? Neden benimle böyle konuşuyorsun Kamil? Neden benimle böyle konuşuyorsun Kamil? Arkadaşlar ben Kamil'i çok seviyorum ama Kamil benim numaramı bir yerden bulmuş ve bana gördüğünüz gibi yazıyor. Evet Kamil neden bana böyle yazıyorsun lan? Onur gecenin köründe neden o oyunu oynadın? Ben çünkü o oyunu çok seviyorum. O oyunu çok seviyorum. O yüzden oynadım. O yüzden oynadım. Arkadaşlar bu Kamil o oyunu oynamamı istemiyor. Ama ben onun inadına oynayacağım. Evet bakın bu tam Kamil arkadaşlar. Bildiğiniz Rafadan Tayfa'daki Kamil. Ah mesaj attı, mesaj attı. Ne yazdı? Eğer bu videona 40.000 like gelirse evine gelir, evine bir şeyler yollayacağım. Arkadaşlar eğer bu izlemiş olduğunuz videoya 40.000 like gelirse Kamil bana bir şey gönderecekmiş. Hemen o yüzden aşağı taraftan video like atmayı unutmayın.
Bakalım 40 bin like gelirse Kamil bize ne gönderecek? Onu da söyle takipçilerine. Söyledim. Senden korkmuyoruz biz. Korkmuyoruz biz. Seni çok seviyorum Kamil. Neden böyle konuşuyorsun? Neden böyle konuşuyorsun? Sen çok iyi bir insansın. Sen çok iyi bir insansın. Arkadaşlar Rafadan Tayfa'daki Kamil çok iyi bir insan biliyorsunuz ki. Sana bir şeyler atacağım Onur. Video gibi bir şey. Ben sizi korkuturum. Ha ha ha. Ne? Orada ben şu anda şarkı söylüyorum. Ne? Arkadaşlar bakın harbiden Kamil'in elinde mikrofon var ve Kamil şarkı söylüyor. Görüyor musunuz? Kamil'in elinde mikrofon var ve Kamil şarkı söylüyor. Bize bir video atacakmış. Sen bize bir video mu atacaksın? Sen bize video mu atacaksın? Evet arkadaşlar sanırım şu anda bize video atacak arkadaşlar Kamil. Bekliyoruz bakalım. Kamil bize video atacak mı? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Hadi bakalım Kamil'i bekliyorum. Arkadaşlar Kamil şu an yazıyor. Onur yazdı. Ne? Sana bir video atacağım. Ne videosu? Kamil neden bana bir video atıyorsun? Korkuyor musun? Evet korkuyorum. Gecenin birinde neden video atıyorsun? Neden video atıyorsun? Arkadaşlar bu gecenin birinde neden video atıyor? Hepsi burada bir arada Rafadan Tayfa. Ne? Bir şey yazdı arkadaşlar. Hepsi burada. Hepsi burada bir arada Rafadan Tayfa. Sen kaşındın diyor. Kıvırcık. Arkadaşlar Kamil ben sana bir şey yapmadım. Bir şey yapmadım. Neden beni sevmiyorsun? Neden beni sevmiyorsun? Arkadaşlar biz Kamil'e hiçbir şey yapmadık. Bu Kamil var ya bizim numaramızı buldu. Hemen bize yazdı arkadaşlar. Şimdi de bize bir video atacak. At bakalım. At haydi. Biz OFC ailesi olarak kimseden korkmayız. At lan hadi. At hadi. At hadi haydi. At hadi. At hadi. At. Evet arkadaşlar bekliyoruz. Bakalım. Bakalım arkadaşlar bu Kamil bize bir video atacak mı? Atmasını bekliyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım Kamil. Arkadaşlar şu an yazıyor. Onur sen Hayri'yi çok sinirlendirdin çünkü. Ben Hayri'yi çok seviyorum. Çok seviyorum. Seni de çok seviyorum. Evet arkadaşlar bize Kamil bir video atacakmış. Bakalım Rafadan Tayfa'daki Kamil. Aa video attı. Arkadaşlar videoyu attı. Hazır mısınız? Açıyorum. 3, 2, 1. Kamil sana ne olmuş? Arkadaşlar Kamil'in gözlerine bakın. Kamil sana ne oldu? Arkadaşlar Kamil'e ne olmuş? Kamil sana ne oldu? Ne oldu böyle sana? Arkadaşlar gülüyor bakın gülüyor. Ha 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 diye gülüyor. Korkma lan korkma görüyorum seni. Altına yapacaksın. Ha korkak ezik seni yazmış. Ve beni engelledi şu anda. Arkadaşlar Kamil beni engelledi görüyor musunuz? Kamil'in profil resmi yok. Kamil beni şu anda engelledi WhatsApp'tan. Bu videoyu attım ve beni engelledi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben videoyu burada kapatıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi bu Rafadan Tayfa'daki Kamil'i görüntülü aramamı istiyorsanız videoyu mutlaka beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.